Evet, TUSAŞ'ta olan menfur saldırıyı şiddetle kınıyorum. Cenab-ı Allah bir daha göstermesin. Ee, şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize, yaralılarımıza e, Cenab-ı Allah'tan şifalar diliyorum. Tabii ülkemizin ve savunma sanayinin gelmiş olduğu bu güzel duruma e, yan gözle bakanlar, bu durumu e, sor, sorun haline getirenler, yurt dışındaki e, güçler maalesef Türkiye'nin gelişmesini istemiyorlar. Bu nedenle de aslında sadece TUSAŞ'a değil, Türkiye'nin gelişmesine, kalkınmasına, savunma sanayisine e, yapılmış e, bir saldırı. Biz de tabii Kayseri'de Türk e, havacılık tarihinin yazılmış olduğu, ilk başladığı bu noktada güzel bir yatırım yapıyoruz. Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi'nin e, temelini attık. İnşallah e, bu lise, arkamda gördüğünüz lise şu anda inşaatı tamamlandı. Tam on bir tane atölyesi e, ve hangarıyla birlikte Kayseri'nin hem eğitim sistemine hem Türkiye'ye hem de sanayiye katkı sağlayacak çok önemli bir yatırım. Bu TUSAŞ'a yapılan saldırının ne kadar önemli bir yatırıma e, saldırı olduğunu, özellikle havacılık ve e, uzay alanında ülkemizin e, bundan sonraki kat edeceği merhaleye büyük bir e, saldırı olduğunu görüyoruz. Biz de burada yaptığımız bu yatırımın hayırla güzel bir şekilde tamamlanmasını ve buradan ülkenin geleceğine e, nitelikli işler yapacak, havacılık ve uzay sanayini geliştirecek gençlerin yetişmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Yeni lisemiz hayırlı olsun inşallah.